Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün OXVA markasının X-Slim S Q Pro iki modeliyle karşınızdayım. Daha önce kanalda X-Slim Pro iki ve NextSlim gibi modellerini incelemiştik Oxva'nın. Çok başarılı cihazlar üretiyor. Bu modelin de tasarımını çok beğendim. Sitesinde gördüğüm kadarıyla işte böyle bir saat animasyonları, wattını elle ayarlayabildiğimiz birkaç böyle farklı marjinal tasarımıyla dikkat çeken bir model. Zaten X-Slim kartuşlarıyla uyumlu. Kartuşları daha önceki modellerde söylediğim gibi likit sızdırmaya karşı oldukça dirençli bir kartuş ve tat ve buhar performansı olarak da gayet yüksek. Bu şekilde içerisinden çıkan iki adet kartuş var. sıfır altı ohmluk ve sıfır sekiz ohmluk. sıfır altı ile diğer içim, nargile içimi yapacağız. sıfır sekizde de salt likit dolduracağız. bir nokta sıfır dokuz inçlik bir dokunmatik ekranı var arkadaşlar. otuz watt'a kadar çıkıyor. İçerisinden kordon, kullanım kılavuzu, iki adet kartuş ve cihaz çıkıyor. Yine orijinalini sorgulatabileceğimiz bir barkod. Şurada da seri numarası ve cihazın rengi yazıyor. Black Leather rengi. Renkleri de bu arada çok güzel. Farklı renkleri var. Şu şekilde uyumlu olan kartuşlar sıfır dörtten bir ikiye kadar tüm kartuşlarla uyumlu. Ürün bu şekilde dokunmatik bir ekranı var. Yine burada bin altı yüz miliamperlik bir batarya kapasitesi olduğu, X-Slim kartuşların tamamıyla uyumlu olduğu vesaire yazıyor. Ürünü açarak incelemeye başlayalım. Kutunun cihazı sabitledikleri yer sünger. Bu detayı çok beğendim. Çoğu modelde buna çok özen göstermiyorlar açıkçası. Şöyle cihazın tasarımını göstereyim. Oldukça ağır, çok şık duran bir cihaz arkadaşlar. Yani tasarım olarak son zamanlarda gördüğüm en iyi elektronik sigara diyebilirim. Şöyle bir dursun. İçinden çıkan diğer parçalara da bakalım. Bu şekilde kordonu. Kordonun üzerinde böyle bir OXVA yazısı var. Kordonu takacağımız kısım burası. Elektronik sigaraları kaybetme durumu vesaire çok oluyor arkadaşlar. Bu kordonla biraz daha kaybetme durumunu azaltmış olabilirsiniz. Şu şekilde içerisinden çıkan kartuş, altındaki jelatini çıkartıyoruz. sıfır altı ohmluk kartuşu. Şimdi de salt likitle kullanacağımız sıfır sekiz kartuş da yedek kutunun içerisinde. Şu torba nem önleyici. Bununla bir işiniz yok, atabilirsiniz. Yedek kartuşu böyle. Yedek kartuşun bile üzerinde sorgulama için barkod yapılmış.
Bunu da şöyle sıfır sekiz ohmluk kartuşu on iki on altı watt aralığında içebileceğiniz yazıyor arkadaşlar altında. Şöyle buna şöyle Saltika'nın bir tane salt likitini dolduracağım. Böyle on beş yirmi dakika bekleteceğim bunu. Coil'in iyice likite emmesi için ilk dolumda bu önemli. sıfır dörtlük kartuşuna da yani normal likit dolduracağım. Burada böyle Nestle'nin Kuşman serisi bir likit var. Onunla deneyeceğiz. Coil'ler likit emerken biz de cihazı inceleyeceğiz arkadaşlar. Cihazın yanında şu şekilde bir şarj girişi var. Hemen onun üzerinde hava kanalı ayarı var. Hava kanalını böyle tamamen kapalı, işte yarı açık vesaire kullanabilirsiniz. Tamamen kişisel bir ayar. Sigara içimi yaparken daha kapalı, nargile içimi yaparken daha açık kullanıyoruz bunu. Şöyle tuşu yanda hoş bir metal bir tuş yapılmış. beş defa bastığımızda cihaz açılıyor arkadaşlar. Güzel bir animasyonla açıldı. İşte dediğim buydu. Yani böyle bir köstekli saat gibi. Üzerine çok güzel bir animasyon yapmışlar. Ben çok beğendim bunu. Yine şöyle bin altı yüz miliamperlik bir bataryasının ve şarj edeceğimiz adaptörün beş volt iki amper olması gerekiyor. Yine arkasında S Q Pro iki detayı. Şurası e, derimsi bir yapıya sahip. Deri ve sert plastik gibi. Yine bu şu taraflar da böyle. Bu taraflar daha sert bir malzemeden, alüminyum veya çelik olabilir. Alüminyumdur muhtemelen. Yine tuşu da metal. Yani ekran kalitesi de çok iyi duruyor. Bu şekilde kartuşun oturduğu kısımda bu şekilde. Şöyle kartuşu da oturtalım, mıknatıslı. sıfır sekiz ohmluk kartuş taktığınızda burada sıfır sekiz, sıfır altılı taktığınızda da burada sıfır altı. Kendi de wattını otomatik ayarlıyor. Şu ekrana dokunduğunuzda arkadaşlar e, kilitli olduğunu anlıyorsunuz. Bu kilidi şu şekilde sağ kaydırarak açıyorsunuz. Şurada zaten kilit emojisinin açıldığını görüyorsunuz. Buradan watt ayarını bu şekilde elle yapabiliyorsunuz. Tek tek de artırıp azaltabiliyorsunuz. Yine burada şarjın ne kadar kaldığını, bir günde ne kadar puf yaptığımızı ve saat olarak da son yirmi dört saati burada böyle gösteriyor. Yani hangi saatlerde e, nedenli sıklıkla içtiğinizi de gösteriyor. Bu son yedi günlük puff sayısı, otuz günlük ve tüm zamanların e, puff sayısı. Buradan işte puff sayısı arttığında bunu da buradan temizleyebiliyorsunuz. Puff clear dediğinizde. Şöyle yukarı kaydırdım. Şuradaki mavi göstergeye tıkladığımda burada birçok ekran görseli var. Bunu tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Şöyle bir daha göstereyim. Atıyorum bu vardı zaten ekranda. Şöyle farklı bir şey. Mesela şunu beğendiğimizde Ekrana bu geliyor. Yine şöyle yukarı kaydıralım. Şu sağdakine. Bu da içim yaptığınızda çekerken ekranda gelen animasyon. Burada da yine oldukça geniş tutmuşlar bunu. İsterseniz animasyon olmasın da diyebilirsiniz. Animasyon olmaması biraz daha iyi. Şarjını daha uzun götürür. Burada oldukça fazla animasyon var. Bunlardan deneyebilirsiniz. Yine buradan tarihi görebiliyorsunuz. dokuzuncu ayın on ikisi iki bin yirmi beş otomatik ayarlamış. Ben ayarlamamıştım bunu. Ama saat doğru değil galiba. Şöyle yukarıdan aşağı kaydırdığımızda da modu, ekranı, yine şöyle bir menüsü var. Flash dediğimizde oldukça fazla var. Burada display, ekran parlaklığını düşürüp arttırabiliyoruz. Şöyle yirmi saniye. Ha, bu şey galiba ekranın açık kalma süresi. Şuradan ayar, ayarlar var. Language'de birçok dil var. Türkçe yok tabii ki. İngilizce'de kalsın. Şu Eco Mode açık veya kapalı yapabiliyorsunuz. Şöyle kapalı kalsın. Gördüğünüz gibi oldukça zengin bir menüye sahip. Yani bir elektronik sigarada olması gereken hemen hemen tüm özellikleri eklemişler. Birçok animasyon ve güzel tasarımıyla sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Siz de yorumlara fikrinizi belirtebilirsiniz. Saat detayı oldukça şık yapmış cihazı. Yani şöyle dışarıdan göründüğünde diğer modellerde böyle rengarenk, ışıklı vesaire olduğunda biraz daha belli bir yaşın üzerine hitap etmiyor. Ama bu tarz bir ürün her yaşta bir insanın kullanabileceği şıklıkta tarz bir ürün olmuş. Oldukça beğendim. Tabii ki önemli olan buhar performansı. Dediğim gibi daha önce bu kartuşlarla içim yaptık. Kartuşlara sonuna kadar kefilim. Gönül rahatlığıyla kullanıp alabileceğiniz bir model, marka. Yine açıklamaya bıraktığım Instagram ve X hesabında biyografide yer alan siteden güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Yine cihazın buhar performansına da bakıp videoyu bitirelim. sıfır sekiz on kartuş on altı wattta, içerisinde salt likit var. Hava kanalı epey kapalı. Şu şekilde görebilirsiniz belki. sıfır altılık kartuş. Hava kanalını tamamen açıyorum. yirmi iki wattta.
O da bu şekilde. Buhar performansını gördünüz. İki içime de uygun ama salt likidle performansını biraz daha iyi bulduğumu söyleyebilirim. Yani sigaranın yerine salt likidle kullanabileceğiniz. Daha sonra nikotin düşürmek istediğinizde de sıfır altı ve sıfır dörtlük kartuşlarla düşük nikotinli freebase likitler kullanabileceğiniz bence on numara bir ürün. Elde tutuş hissiyatı olsun, ürünün tasarımı ve şıklığı olsun, gerçekten on üzerinden on vereceğim bir ürün. Gönül rahatlığıyla size önerebileceğim bir ürün. Siz de bu modeli dediğim gibi aşağı bıraktığım Instagram ve X hesabındaki biyografide yer alan siteden güvenle satın alabilirsiniz. Sizin merak ettiğiniz, benim atladığım bir detay varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Orada her yorumu okuyup elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.